Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kamp yapımı serisinin ikinci bölümüne devam ediyoruz. O zaman videoya geçelim.
Yazılım kısmı bu kadardı bu bölümlük. Diğer bölümde G U I ve mobil destek yedireceğiz. Şimdi build kısmına geçiyorum. Diğer videoda final olacak ve bu map'i size ücretsiz olarak paylaşacağım arkadaşlar.
Kamp lideri grubu çaldırttı arkadaşlar. Çalan kişi de bu. Ee, kamp elimizden gittiği için sadece e, map'le final yapacağız. Aslında benim final amacım e, map'i açıp kampı da açmaktı arkadaşlar. Hem böyle de bir ilke imza at- atacaktım. Fakat olmadı arkadaşlar. Olmayınca olmuyor. Bir dahaki videomuzda map'i size bedava olarak paylaşacağım. Bu videoya on beş like gelirse yeni video gelecek arkadaşlar.